Tabii ki Nietzsche deyince en ünlü kitabı Zerdüşt oluyor. Ve Zerdüşt kitabı böyle buyurdu Zerdüşt, böyle dedi Zerdüşt, işte böyle dedi Zerdüşt gibi çevirilerinde olduğu kitap e, Nietzsche'nin magnum opusu olarak değerlendiriliyor ki Nietzsche de bununla hemen hemen aynı fikirde. Ben de hep diyorum ki Nietzsche'nin Zerdüşt'ünü ortaya koyun ve diğer kitaplarını kronolojik olarak etrafına dizin. Öncesinde olanlar, işte İnsanca, pek insanca, Şen Bilim gibi ve sonrasında yazılanlar, Deccal, İyinin kötünün ötesinde, ahlakın soykütüğü, Putların Alacakaranlığı gibi karşınıza bir manzara çıkacak diyorum. Ama e, Nietzsche'de bazı kavramlar e, çok öne çıkmış veya artık slogan haline almış ve zaman içinde deforme olmuş, e, mana değiştirmiş veya üzerine çok tartışılmış kavramlar oluyor. Şimdi ben de Zerdüşt'le ilgili konuşmaya başladığımda bu kitabı bölüm bölüm inceleyebilirim, incelemeyi düşünüyorum demiştim. Bunu hala yapmayı düşünüyorum ancak beni rahatsız eden e, bazı Nietzsche durumlarını size anlatmak istiyorum. Bazı Nietzsche vaziyetlerini. E dedim ya, bir fe- filozof dedikodusu yapacağız. Bir felsefi dedikoduyla karşınızdayım. Ve bu da felsefenin ta kendisi oluyor. Çünkü dedikodumuz o filozofun yazdıkları üzerine. Şimdi e, ben Zerdüşt'ün birkaç çevirisini aynı anda okumaya çalışıyorum. Böyle daha e, rahat, anlaşılır İngilizce çevirilerine falan da bakıyorum. Ancak e, bir şey değişmiyor. Bir sorunumuz var. Bu Nietzsche ile alakalı bir problem. E, Nietzsche çok depresif biri. Yani karşınızda öyle her sorununu çözmüş, her sıkıntısını halletmiş, ama efendim insanları aydınlatacak kadar aydınlanmış, e, kendi mutluluğunu, kendi neşesini, kendi şenliğini e, insanlara aktarmaya çalışan bir filozof yok. Yani e, bunu doğulu bilgelerin hayatından, işte sufilerden, e, Budist rahiplerinden falan, Evliyaullah'tan, bilmem kimlerden falan bildiğiniz gibi değil. Yani onlarda zaten nispeten bir huzur var, nispeten bir aklı selim var, nispeten bir dengelilik durumu var, bir muvazene var, bir ölçülülük var ve oradan yola çıkarak insanlara e, huzur verici, onlara yaşam sevinci verici, onlara hayatın anlamıyla alakalı tesirli cümleler kurup tesirli bir e, öneride bulunuyorlar. Ancak Nietzsche'yi okuduğumuzda Nietzsche'nin tüm kitaplarında olan büyük bir depresyonla karşı karşıyayız. Yani Nietzsche devamlı kavga eder bir durumda yazıyor. Bunu Nietzsche'yi devamlı okuyan ve eğer Nietzsche tapar değilse e, bunu bilecektir. E, ben bu kanalda devamlı Nietzsche'den bahsetmiş biri olarak onun üstün zekasına, e, birçok olayı çok net sarih görüşüne hep hayran olduğumu, e, bundan çok memnun olduğumu, bize renk kattığını söylemiştim. Ama E, son yıllardaki okumalarımda, belki benim de yaşım gereği artık yirmili yaşlarının o her şeye saldıran agresif adamı değilim. Daha sakin, daha sessiz bir e, şekilde ama tavrı, tarzı e, olan biri olarak şunu fark ediyorum Nietzsche'de. Nietzsche depresyonda. Nietzsche depresif bir dille yazıyor. Nietzsche kavgacı. Nietzsche çok öfkeli. Yani delirmeden önce yazdığı Deccal kitabında, Ecce Homo'da, Putların Alacakaranlığı'nda o e, birçok düşmanca satır falan görüyorsunuz. Yani Ecce Homo'da annesine hakaret eden, e, babasını gereksiz şekilde öven, e, Deccal'de bir merhamet dini olarak ortaya çıkmış olan Hristiyanlığa sırf merhameti öne çıkardığı için ona lanetler eden, e, ağız dolusu hakaret, küfür eden bir adamla karşı karşıyayız. Bir kere Nietzsche'nin kafası sağlam değil. Yani kafa çok sıcak, soğuk değil. Kalbi sıcak, kafası sıcak ve büyük bir öfkesi var.